Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 dakikada arkadaşlar nasıl video kapak fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle ChatGPT diye bir uygulama var. Ona gireceğiz. Sonra size nasıl yardımcı olabilirim? Buraya yazacaksın. Mesela Roblox arka planlı Robux veren görsel video kapak fotoğrafı oluştur. Tur yazıyoruz arkadaşlar. Başlıyor. Şimdi arkadaşlar bu bir 2 dakika falan sürer. O yüzden olsun, hemen geliyorum. Ve arkadaşlar tam olarak bir dakika falan geçti ve görselimiz oluşturuldu. Görselimiz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz Roblox, bedava Robux. Böyle bir arka plan oluşturdu ChatGPT. Evet arkadaşlar, daha sıklı video gelmesini istiyorsanız bu videoya tam olarak 20 like atacaksınız. Bye bye. Bye bye.